Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, EcoGreen Enerji sabah açıldığı anda zaten üç defa devre keserek direkt tabana geldi. E, tabanda da on yedi elli dokuzda on yedi nokta üç milyon lot vardı. elli binden fazla yatırımcı satış için emir vermişti. Şimdi bakalım on yedi nokta üç milyon oldukça da yüksek. Kimler almış, kimler satmış? Triv'in satışlarını görüyorsunuz gün içerisinde. Yani dönüşümlü olarak Info sattı, Triv sattı, Bankof sattı. Şimdi e, kapanışta e, ne kadar lotla eşleşiyor onları göstereceğim sizlere. Baktığımızda on dokuz nokta dokuz milyon lotla eşleşiyor. Oldukça da yüksek. Sadece satılan lot miktarı bin yedi yüz yetmiş adet lot satılıyor bu karanlık odada. Şimdi diğer hisselere de bakacağız ama öncelikle endeks, e, şöyle bir küçük bir endekste bugün kimler almış? BIST yüz karanlık odaya yüzde sıfır nokta üçlük yükselişte girdi. Aslında gün içerisinde biz yüzde birlik yükselişi de gördük. E, Viop tarafı yüzde sıfır nokta yirmi iki yirmi üçlük artıda. BIST otuz tarafına baktığımızda ise BIST otuz tarafı o da e, yüzde sıfır nokta bakalım hemen e, BIST otuz tarafının yükselişine yüzde sıfır nokta otuz yedi, on bir bin altı yüz yirmi puanda. İstediğimiz yükseliş olmuyor. Her ne kadar piyasa sakin olsa da, olumsuz haber olmasa da e, yine de yükseliş maalesef olmuyor borsamızda. Tera'nın alımları var. bir milyar sekiz yüz yirmi milyon, Garanti'nin beş yüz elli milyon. Satan taraf kim? Bankof bir nokta yedi milyar. Dün iki milyar almıştı. Zaten tamamını boşaltmış. E, Q N B sekiz yüz kırk dört milyon, Oyak yedi yüz milyon. E, satanlar da böyle. Eco Green'e bakacağız şimdi. Eşleşmeye tekrar bir bakalım. E, on dokuz milyon sekiz yüz bin lotla eşleşiyor. Dof Robotik de yine devre kesti. Orada eşleşme nasıl? Oradaki eşleşmede ise seksen yedi otuzla eşleşiyor e, baktığımızda. EcoGreen gelsin şimdi veriler. Hemen bir bakalım kim almış? E, en büyük alıcı İş Bankası ve Ziraat. Satanlarda en büyük satıcı Triv ve A bir Kapital olmuş görünüyor. Baktığımızda şimdi eşleşmeye tekrar bir daha baktığımızda beş bin yüz altmış dokuz lota yükseldi ama yani emir silme yok. on dokuz milyon yedi yüz elli sekiz bin lot. Şu anda geldi veriler. Bakalım. Evet, on yedi milyon beş yüz doksan üç bin lot. Colendi'nin satışlarını görebiliyorsunuz. Alanlar genelde bireysel yatırımcılar. Ee, çok fazla yüksek bir alım var mı? Yok. beş bin lotluk bir alım oldu. Ee, maalesef e, taban yaptı ama e, biz zaten analizimizi yapmıştık. WhatsApp katıldan bize gelenler, WhatsApp katıl üyelerimiz zaten bugün Tavandan satmayı başardılar. Zaten biz dün akşam çektiğimiz videoda da bakın bugün bugün için son gün demiştik. E, sabah saat yedide videoyu attık arkadaşlar sizlere. Dedik ki bakın biz serbest fiyattan satış emrini verdik ve bugün yüzde yedi buçuk artıyla sattık arkadaşlar biz. İnanın bugün yüzde yedi buçuk artıdayken hissemiz açıldı. on dokuz elli beşte bizim hissemiz satılmıştı. yüzde yedi buçuk artıdayken artık hani bizim için bu kadar yeterliydi. Bizden alan da kazansın dedik. E, tabii e, o artık alan kişinin e, kendi beklentisi. Evet, e, baktığımızda beş yüz yirmi sekiz milyon iki yüz dokuz bin e, T L'lik işlem hacmi var. on yedi nokta sekiz milyon lot el değiştirmiş. Baktığımızda yirmi yedi yirmi altıya kadar yirmi milyon sekiz yüz on bir bin lotta satış yazılmış. Satan kişi sayısına emir veren kişi sayısı elli bin sekiz yüz yirmi adet kişi emir vermiş satış için. En büyük alıcı İş Bankası iki milyona yakın lot almış. Ziraat bir milyon üç yüz elli bin lot, Yapı Kredi bir milyon iki yüz kırk bin lot, Garanti bir milyon yüz otuz bin lot, e, Midas da bir milyon lot almış. Genelde aslında e, benim için e, burada e, bireysel yatırımcıların alması olumsuz olarak yorumluyorum. Çünkü burada hani bireysel yatırımcılar sanki ezilmiş gibi görünüyor. Satan tarafa baktığımızda ise en büyük satıcı Triv iki buçuk milyon. Yani kolokasyon kullanan burada Fonya'da e, büyük yatırımcıların işlem yaptığı Triv, A bir Kapital, Info, Marbaş, Bankof, Kolendi, Gedik, Dinamik, Alnus, Bulls, Tera, Global, Ahlatçı, Meksa. Yani baktığımızda at hırsızı, it hırsızı, e, ganyancısı, kumarcısı hemen hemen bugün hepsi satmış. Çorbacı, işte trade'ciler hepsi buradan bugün satmış gibi görünüyor. Yani büyük babalar, para kazananlar, para üzerinden para kazanan büyükler bugün satmış gibi görünüyor. Triv'in iki buçuk milyondan fazla, A bir Kapital bir nokta yedi milyondan fazla, Info bir nokta bir milyondan fazla, Marbaş bir milyondan fazla, Bankof'ta altı yüz yetmiş üç bin lot satmış. Biz ne demiştik? Bakın bugün Info ve Bankof satarsa beş milyonluk Bankof'un sizde takastaki lotunu gösterdim. Yani son bir haftada beş milyon lot almış. Bakın bunu bugün satmaya çalışırsa dedik taban olur. Satamadı. Bankof bile satamadı bugün ya. Bankof bile beş milyon lotunu satamadı. O da sıradaydı. Emir verdi. Sadece ne kadar lot satmış Bankof? Bakın sadece altı yüz yetmiş üç bin lot satabilmiş. O bile satamadı. Düşünün yani Bankof'un satamadığı bir yerde. Evet. T V'nin satışlarını yine görebiliyoruz burada ama ufak satışlar bunlar. on yedi milyon beş yüz bin. Diğer hisselere bir bakalım. Tekrardan bu arada Ecogreen'e bir daha bir bakacağım. Dof Robotik yüz on dört bin lot alıcılı, yedi yüz yetmiş bin lot satıcılı. E, Vakıf yüz yetmiş bin lot almış. Satan İş Bankası yüz yetmiş sekiz bin lot, Bankof yüz otuz bin lot satmış. Marmara Holding burada da bir milyon üç yüz yirmi bin lot alıcılı, on üç nokta dokuz milyon lot satıcılı. Garanti bir milyon dört yüz elli bin, Info bir milyon dört yüz kırk bin lot alırken satan Yapı Kredi bir nokta sekiz milyon, Deniz bir buçuk milyon satmış. Bankof'ta sekiz yüz seksen sekiz bin lotta satıcılı bu tahtada.
Devam edelim. Bir de Damla Kent'e bakalım. Ee, beş nokta iki milyon lot alıcılı, dört nokta dokuz milyon lot satıcılı. Alan Deniz bir milyon yedi yüz kırk bin lot almış. Satan Halk Bankası beş milyon, A bir bir milyon satmış burada. Damla Kent'te beş seksen iki ev fiyatları ucuzluyor. Yorumunu yapabiliriz. Pasifik Teknoloji iki milyon dört yüz elli bin lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. Vakıf bir yüz doksan bin lot alırken Garanti altı yüz on üç bin lot, Bankof'ta dört yüz yirmi bin lotta burada satıcılı. Destek Finans yedi yüz altmış beş liraya gelmiş. Yani gerçekten Destek Finans'ın yedi yüz altmış beş lira olması borsamızın yüz karasıdır. Onu söyleyeyim. Yani gerçekten e, borsada bu olmaz. Yani şuna izin verilen bir S P K başkanı yerinde durmaması lazım. Ben e, ne mi, örneğin e, hükümette üst düzey bir yönetici olsam ya da e, bu atamalarla ilgilenen bir, ben S P K başkanını orada oturtmam. Ya bunu nasıl getirebiliyorsunuz buraya? Gelin bakalım siz neye izin veriyorsunuz derim ben burada. Ya F K bunu alan adam temettüyle e, amorti edeceğim dese yetmiş dört yılda amorti ediyor. Ya F K yetmiş dört olmuş. Bizim konuştuğumuz Tera altı yüz elli beş bin lot, A bir Kapital iki yüz seksen sekiz bin lot, Bankof iki yüz on yedi bin lot almış. Satan Invest A Z iki yüz altmış yedi bin lot satmış. Evet, e, Çağdaş Cam'a bir bakalım. yüzde yedi nokta üç artıda bir nokta altı milyon lot alıcılı, üç yüz elli yedi bin lot satıcılı. İş Bankası altı yüz otuz beş bin lot almış. Bankof doksan dört bin lot satmış. Diğer tavan yapanları, yükselenlere de bakacağım ama bakalım bir şey oldu mu? Olmadı. Yani çok öyle bir şey ama tavan tabandaki lot miktarı biraz azalmış. on altı milyon yüz iki bin lot olmuş. Biraz emir silinmiş. elli bin yedi yüz altmış bir. Yani orada bir kişi blok bir emir silinme olmuş. Triv'in satışları var gördüğümüz kadarıyla. on altı milyon yüz iki bin lotla satılmış gibi bakalım. on sekiz sıfır sekiz, yani on sekiz sıfır sekizden sonra çok da bir şey satılmamış. Onu da söyleyelim. Çağdaş Cam'a baktık. Gündoğdu Gıda yüzde yedi nokta iki artıyla kapattı. on dört bin lot alıcılı, yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Osmanlı otuz dört bin lot almış. Satan A bir Kapital seksen üç bin lot satmış burada. Altın Kılıç Gıda tavan. Tavanda dört yüz seksen yedi bin lot var. yetmiş dört yirmi sekize kadar bir milyon altmış dokuz bin lot alış yazılmış. Bankof üç yüz on altı bin lot, Q N B iki yüz seksen yedi bin lot almış. Satan A bir Kapital beş yüz on dört bin lot, Yatırım Finansman doksan iki bin lot satmış. Şöyle baktığımızda Odine tabandı, tabanı bozmuş. Ee, beş bin lot alıcı var ama doksan bin lotta satıcı var. Ee, burada da Oyak dört yüz bin lot almış. Gedik on beş bin lot. Satan Yapı Kredi doksan altı bin lot. Deniz elli bir bin, Buz kırk bir bin lot satmış Odine tarafında. Reeder'da yüzde dörtlük bir hareket var. on bir milyon lot alıcılı, altı nokta dokuz milyon lot da satıcılı. Bankof üç milyon almış. Tera bir nokta dokuz milyon, Yapı Kredi bir buçuk milyon. Satan Garanti bir nokta dört milyon, Akbank bir nokta üç milyon satmış burada. Agrot'ta da yüzde yedilik bir hareket var baktığımızda.
dokuz nokta dokuz milyon lot alıcılı, iki milyon yedi yüz altmış bin lot da satıcılı. A bir Kapital dört buçuk milyon almış. Ee, burada alan taraf, satanda ise Q N B yedi yüz yetmiş sekiz bin lot, Ziraat altı yüz bin lot satmış burada. Evet, Tüpraş iyi bir performansa devam ediyor. iki yüz dört lira oldu. Tüpraş biliyorsunuz, e, bakın yüz elli liralar, e, evet yüz elli liraydı ya, ben ilk analizim yüz elli yüz altmış. Burada Neste kar marjlarını sizlere göstereyim. Bakın burası yirmi beş doların üzerine çıkıyor. Üzerine bak, beni sürekli videolarımı izleyenler bilir. Bakın burada ilginç hareketler olacak. Bu kar marjı e, çok çok iyi bir kar marjı ve e, Tüpraş'ı burada bırakmazlar demiştik. Nitekim de öyle oldu. iki yüz liralara kadar da çıkarttılar Tüpraş'ı baktığımızda. Evet, e, durum böyle arkadaşlar. E, iki tane halka arzımız var. Tarihleri belli olacak bugün. E, onları da yine kanala atarız. E, yine Pasifik Holding, Vakıf Faktörü. Heyecanla bekliyoruz açılmalarını. Kendinize iyi bakın. Selamlar.